Partnerinizin dış görünüşünüz veya bildiğiniz o bilindik taktikler ne olursa olsun, onu memnuniyetin en üst seviyelerine çıkarabilecek sadece iki özel pozisyon olduğunu biliyor muydunuz? Eğer bu iki pozisyonun ne olduğunu ve onlardan en iyi şekilde nasıl yararlanabileceğinizi keşfetmek istiyorsanız, videonun sonuna kadar mutlaka bizimle kalın. Bugün size anlamlı bir yakınlık deneyimi yaratmak ve partnerinizle asla unutamayacağı kadar derin bir bağ kurmak için bilmeniz gereken her şeyi tüm detaylarıyla açıklayacağım. Ve videonun sonunda bu basit ama çoğu zaman gözden kaçan detayların aranızdaki bağı nasıl kökten değiştirebileceğini öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Bu değerli bilgilere devam etmeden önce Sağlıkla Kal kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bu önemli bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı oluyor. Şimdi partnerinizin sadece yoğun bir şekilde zevk almasını sağlamakla kalmayıp, aynı zamanda aranızdaki duygusal bağı da güçlendirecek o iki pozisyondan bahsedelim. Bu pozisyonların derinliklerine inmeden önce, onların neden bu kadar etkili olduğunu ve onlardan en iyi şekilde nasıl yararlanabileceğinizi anlamak çok önemli. Unutmayın ki, herhangi bir pozisyonun gerçekten işe yaraması için duygusal iyilik hali ve ön sevişme en temel anahtarlardır. Mesele sadece bir fiziksel eylem değil, partnerinizle nasıl duygusal ve zihinsel olarak bağ kurduğunuzdur. Onun nelerden hoşlandığına dikkat etmek, rahatlatıcı bir atmosfer yaratmak ve kendini değerli ve takdir edilmiş hissetmesini sağlamak, ikinizin de bu deneyimden en üst düzeyde keyif alabilmesi için olmazsa olmazdır. Öpücüklerin, dokunuşların ve nazik sözlerin gücünü asla küçümsemeyin. Çünkü bir insan kendini duygusal olarak bağlı ve rahat hissettiğinde, sonrasında gelecek her şeye çok daha açık olur. İşte tam da bu noktada o derin bağ devreye giriyor. Hadi şimdi bu iki pozisyonu keşfedelim. İlk pozisyon, kaşık pozisyonu. Sizinle paylaşmak istediğim ilk pozisyon, o meşhur kaşık pozisyonu. Bu duruş inanılmaz derecede samimidir ve aranızda derin bir fiziksel ve duygusal bağ kurulmasına olanak tanır. İkinizin de yan yattığını, göğsünüzün onun sırtına yaslandığını ve vücutlarınızın aynı ritimde senkronize bir şekilde hareket ettiğini hayal edin. Bu pozisyonu bu kadar özel kılan şey, sürekli ve yakın bir temas sunmasıdır ki bu da bir güvenlik ve konfor hissi yaratır. Bu pozisyondayken onun boynunu öpebilir, kulağına hoş şeyler fısıldayabilir ve vücudunu okşayabilirsiniz. Nazik ve rahat bir ritim tutturun. Onun nefes alıp verişi, çıkardığı sesler ve beden dili gibi küçük ayrıntılara dikkat edin. Bu, anın yoğunluğunu ikinizin de hoşuna gideceği şekilde ayarlamanıza yardımcı olacaktır.
Birçok kadının bu pozisyonu bu denli zevkli bulmasının nedenlerinden biri de sunduğu o korunma ve yakınlık hissidir. Kendilerini takdir edilmiş ve sevilmiş hissederler. Bu da onların rahatlamasına ve anın tadını çok daha fazla çıkarmasına olanak tanır. Ayrıca kaşık pozisyonu size boyun, kulaklar ve saç gibi hassas bölgelere kolayca erişim imkanı sağlar. Ki bu noktalar genellikle hassas dokunuşlara oldukça iyi yanıt verir. Burada acele etmeye hiç gerek yok. Sabit bir ritimde devam edin ve partnerinizin nasıl tepki verdiğine odaklanın. Bu an sadece bir hedefe ulaşmak için değil, duygusal ve fiziksel olarak birbirinize bağlanmak için bir fırsattır. İkinci pozisyon, ters kovboy kızı. Tanıtmak istediğim ikinci pozisyon ise ters kovboy kızı pozisyonudur. Bu duruş oldukça yoğun, görsel olarak çekici ve partnerinize daha fazla kontrol imkanı sunan bir pozisyondur ki bu ikiniz için de oldukça uyarıcı olabilir. Bu pozisyonda siz sırt üstü uzanırken o sizin üzerinize ancak yüzü ayaklarınıza dönük şekilde yerleşir.
Bu durum ona, ritmi ve yoğunluğu kendisine en rahat ve zevkli gelen şekilde kontrol etme özgürlüğü verir. Bu pozisyonun en özel yanı, partnerinize durumun kontrolünü vermesidir. Bu da onun yoğunluğu ve açıyı en çok keyif alacağı şekilde serbestçe ayarlamasına olanak tanır. Aynı zamanda bu pozisyon size onun vücudunu mükemmel bir açıdan görme fırsatı sunar ki, bu da ikiniz için de görsel olarak çok uyarıcı olabilir. Bu, dinamizmi ve özgürlüğü birleştiren bir pozisyondur ve onun kendi ritminde hareket etmesine izin verir ki bu genellikle çok takdir edilen bir durumdur. Unutmayın ki burada sizin elleriniz de önemli bir rol oynar. Onun sırtını, kalçalarını nazikçe okşayabilir veya hoşuna gidebilecek diğer bölgeleri keşfederek deneyimi daha da yoğunlaştırabilirsiniz. Ayrıca bu pozisyonda sahip olduğu özgürlük, kendi zevkini en üst düzeye çıkarmak için mükemmel açıyı bulmasına olanak tanır. Yüksekliği veya konforu değiştirmek için yastık kullanmak gibi küçük ayarlamalarla denemelerden çekinmeyin. Bu şekilde yeni hisler keşfedebilir ve anı daha da güzelleştirebilirsiniz. Artık bu iki pozisyonu bildiğinize göre her ikisinde de zevki en üst düzeyde çıkarmak için birkaç ek ipucu paylaşayım. Birincisi, ritmin önemini unutmayın. Sürekli bir ritim tutturun ancak onun keyif aldığını fark ettiğiniz anlarda hızı veya yoğunluğu değiştirmekten çekinmeyin. İkincisi, iletişim kurun. Ona sorular sorun, dinleyin ve beden dilini gözlemleyin çünkü bazen kelimelerden çok daha fazlasını anlatır. Üçüncüsü, varyasyonlarla denemeler yapın. Küçük değişiklikler denemekten korkmayın. Örneğin, kaşık pozisyonunda açıyı değiştirmek için bir bacağını yukarı kaldırabilir veya ters kovboy kızı pozisyonunda yüksekliği ve rahatlığı ayarlamak için yastıklar kullanabilirsiniz. Özetle, unutulmaz bir deneyim yaratmanın anahtarı sadece hangi pozisyonu seçtiğinizde değil, onu nasıl kullandığınızdadır.
Duygusal bağ, detaylara gösterilen özen ve iletişim esastır. Bugün tartıştığımız kaşık ve ters kovboy kızı pozisyonları doğru kullanıldığında ikinizi de daha derin bir zevk ve bağ seviyesine taşıyabilecek araçlardır. Ama unutmayın, en önemli şey o anda nasıl var olduğunuz, partnerinize kendini ne kadar özel ve arzulanır hissettirdiğinizdir. İletişimin önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bazen tekniklere ve duruşlara o kadar çok odaklanırız ki partnerimizle açıkça konuşmanın ne kadar temel bir ihtiyaç olduğunu unutabiliriz. Her insan farklıdır ve birinin hoşuna giden bir şey bir başkası için o kadar ilginç olmayabilir. Doğru yolda olduğunuzdan emin olmanın en iyi yolu sormaktır. Bu hoşuna gidiyor mu? Nasıl hissediyorsun? Veya ne denemek istersin gibi basit sorular sormaktan çekinmeyin. Bu sadece talimat almak için değil, aynı zamanda ikinizin de birlikte keşfederken ve keyif alırken rahat hissettiği bir güvenli alan yaratmak içindir. Son olarak denemenin değerini küçümsemeyin. Sunduğumuz bu pozisyonlar harika olsa da kendinizi bunlarla sınırlamanız gerektiği anlamına gelmez. Her çiftin kendi ritmi ve preferansları vardır ve ikinizin de yargılanma korkusu olmadan neyi sevdiğinizi ifade edebileceğiniz açık ve eğlenceli bir tutum sergilemeniz önemlidir. Nihai hedef, karşılıklı zevk ve daha güçlü bir bağdır. Umarız bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Sağlıkla Kal kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yepyeni bilgilerle dolu sonraki videoda görüşmek üzere. Uyarı: Bu videoda paylaşılanlar yalnızca bilgilendirme amaçlı olup tıbbi tavsiye niteliği taşımaz. Herhangi bir sağlık sorununuz veya tedavi ihtiyacınız için lütfen profesyonel bir sağlık uzmanına danışınız.